Selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, üzülerek söylüyorum ki son on beş günde olağanüstü günler yaşadık. Yurttaşlarımızla, sizlerle paylaşmak isterim. Birden kimsenin anlayamadığı bir anlam ve şekilde Devlet Bahçeli Öcalan'ı meclis kürsüsüne davet etti ve umut hakkından yararlanmasını istedi. Günlerce susan, dilini yutan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan sekiz gün sonra Bahçeli'nin arkasında olduğunu söyledi. Daha sonra Esenyurt Belediye Başkanımız FETÖ taktikleriyle hukuksuz, akıl dışı bir yöntemle gözaltına alındı, tutuklandı. Ve Beyoğlu Kaymakamı bir günde vali yardımcısı yapıldı. Daha sonra Esenyurt'ta kayyum olarak atandı. Atanan kayyum ilk olarak göreve başladığı gün yirmi dört meclis üyesinin kullandığı grup odasında Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabelasını sökmeye teşebbüs etti diyorum ki bu konuya birazdan geleceğim. Ne oldu? Esenyurt Belediyesi'nin seçilmiş meclis üyeleri belediyeye alınmadı. Bu yüzyılda yirmi dört tane meclis üyesi sokakta grup toplantısı yapmak zorunda kaldı. Daha sonra ne oldu? Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz ve Mardin Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Türk, Şenyaşar ve Yıldız ailelerinin barıştırma yemeklerine katıldı, el ele poz verdi. Ve bu sabah Mardin, Batman, Halfeti Belediye Başkanları terörle iltisaklı olduğu için görevden uzaklaştırıldı, yerlerine kayyum atandı. Öncelikle şunu söylemek isterim. Tüm çağdaş demokrasilerde asıl olan halk iradesidir. Burada halkın iradesiyle seçilmiş belediye başkanlarının artık bir olağan hale, alışkanlık haline getirilerek görevden alınıp kayyum atanması evrensel hukukun, insan haklarının ihlali anlamına gelmektedir. Şimdi buradan yurttaşlarımıza sesleniyorum. Bugün Mardin Büyükşehir Belediye Başkanı görevden uzaklaştırıldı. Neden dolayı uzaklaştırıldı? Terörle iltisaklı olduğu için.
Bir dosyadan ceza aldığı için, yeni bir soruşturma başlattı, başlatıldığı için. Telefon görüşmeleri ya da benzer deliller dosyada gerekçe olarak gösterildi. Cevdet Yılmaz on gün önce bir barış yemeğinde Ahmet Türk'le olurken, Ahmet Türk'le beraber el ele poz verirken, barış için Ahmet Türk davet edilirken bu dosya yok muydu? Sözüm ona, madem Ahmet Türk terör örgütüne üye olduğu iddia ediliyor, Cevdet Yılmaz da onunla beraber yemek yiyor. Cevdet Yılmaz niye o koltukta oturuyor? Değerli arkadaşlar, Ahmet Türk'ün soruşturma, son soruşturması, yani üç yıllık soruşturmasındaki söylem ve eylemlerine baktığımız zaman Devlet Bahçeli'nin neydi sözleri? Öcalan gelsin meclis kürsüsünde konuşsun diyordu. Ahmet Türk'ün böyle bir söylemi yok bakın. Peki Devlet Bahçeli'ye neden fezleke gelmiyor? Şimdi herkes bu oyunları, bu çirkin oyunları, ülkemiz üzerinde oynanan bu çirkin oyunları bilmek zorunda. Birisi Öcalan'a meclisin yolunu açmak istiyor. Bunu söylemeyen Mardin Belediye Başkanı, Cumhurbaşkanı'nın yardımcısıyla barış yemeği yiyor on gün sonra ve bugün oraya kayyum atanıyor. Bakın, Ahmet Türk, barışa ihtiyacınız olduğu zaman el verip, barışa ihtiyacınız olduğu zaman çağırıp daha sonra terörist olarak ilan edeceğiniz birisi değil. Aynı şekilde Batman Halfeti Belediye, Halfeti Belediyeleri bugün kayyum atanıyor arkadaşlar. Ard arda bunlar yapılıyor. on beş gün içerisinde Türkiye'nin yaşadığı iklimi söylemek istiyorum. Peki bu kişilerin cezaları var deniliyor. İstinaf ve Yargıtay süreci tamamlanmış mı? Nerede masumiyet karinesi? Ha, saray ve saray rejimi Yargıtay'ın da nasılsa istedikleri gibi karar vereceğini bildikleri için kararın kesinleşmesine gerek kalmadan kayyum atanıyor. Biz bu kayyumlarla ilgili belediye başkanlarının görevinin geçici olarak son bulmasıyla ilgili bir kanun teklifini meclise verdik. Artık kesin hüküm olmadan hiçbir belediye başkanı alınmayacak bizim teklifimizde ve ayrıca bir belediye başkanlığının belediye başkanlığı düşer ya da geçici olarak görevden alınırsa seçim yapılacak. Ne demek atama? Bilmiyorum A Haber muhabiri var mı? Bugün yeni görevlendirme diye haber yapıyor. Sanki vali kararnamesi açıklanıyor. Olmaz arkadaşlar. Akıllara zarar. Şimdi Cumhurbaşkanı ne diyordu bir hafta önce? Kürt kardeşim uzattığım eli tut. Vallahi Sayın Cumhurbaşkanı, senin kimin elini tuttuğun, kimin elini bıraktığın belli değil. Böyle kişiliksiz bir yönetim, yönetim şekli, yönetim şeklini bu ülke hak etmiyor. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın elini kime verdiği, kimin elini tuttuğu belli değil. on gün önce el uzatacaksın, on gün sonra bu ülkedeki sandığı, sandık sonucunu, halk iradesini bir kenara bırakacaksın. Esenyurt Belediye Başkanı eşi kapıyı açıyor. Yatak odasına girmeyin, ben uyandırırım diyor. Ona rağmen tekmeyle kapı açılıyor ve uyurken bir anlamda şiddet uygulanarak uyandırılıyor. Ve en en bizleri üzen konuya geliyorum. Bakın arkadaşlar. Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabelası. Bu tabela yüz bir yıllık bir tabela. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu bu parti Altıok amblemi. Ona hiç kimse el uzatamaz. Buradan o atanmış vali yardımcısı olacak kayyuma, kayyumun üzerindeki emir veren İçişleri Bakanı'na, o İçişleri Bakanı'na emir veren saraydaki bir numaraya söylüyorum. Bir daha bizim tabelamıza dokunmayı aklından bile geçirme. Dokunduğun tabela yüz bir yıllık bir partinin, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisi ve şu anda da Türkiye'de son seçimlerde birinci olan partinin tabelası. Haddinizi bilin. En son bu ülkede tabela kırk dört yıl önce Kenan Evren'in yapmış olduğu darbede, faşist darbede görüldü. Hiç kimse, hiçbir lider, hiçbir yönetim partimizin tabelasını evren dışında indirme teşebbüsünde bulunmadı. Ama Sayın Recep Tayyip Erdoğan, sen Evren'den de, Kenan Evren'den de daha kötü bir akıla sahipsin. Daha kötüsün siyaseten, hukukta. O zaman belediye başkanları alınıyordu, milletvekilleri tutuklanıyordu, parti tabelaları indiriliyordu. Bugün aynı iklim var bakın bu ülkede. Sen kimsin benim ilçemi, Esenyurt'taki ilçemi, parti binasını, polis ablukasına alıyorsun? Bugün konuşan Ali Mahir Başarır, otuz bir Mart seçimlerinde Türkiye'de birinci olan partinin grup başkan vekili.
Artık bunlar ne seksen altı milyon için ne bizler için katlanılmayacak olgulardır. Nereye götürmek istiyorsunuz ülkeyi? Cumhuriyet Halk Partisi'nin atadığım bir kaymakam parti tabelasını indirecek. Sakın elini bile kaldırın. Bakın o kaymakamı da İçişleri Bakanı'nı da Cumhurbaşkanı'nı da uyarıyoruz. Bu bir hadsizlik, terbiyesizlik. En faşist, en kötü yönetim olan ülkelerde bu yok arkadaşlar. O yüzden bizler yaşananlar ve yaşanma ihtimali olan olaylarla ilgili seksen altı milyon için bir demokrasi zırhı oluşturuyoruz. Milletvekillerimiz, grup başkan vekilimiz Esenyurt'ta ve orada olmaya devam edecek. Genel başkanımız Mardin'de gidecek. Halkın iradesini bir demokrasi zırhı oluşturarak koruyacağız. Hep beraber yapacağız. Buradan ben yurttaşlarıma bir kez daha partim adına, grubum adına sesleniyorum. Ülkede çok kötü şeyler oluyor. Hukuk ayaklar altında. İnsanlar aç, pazardan çürük domatesleri topluyor. Bütçe görüşülecek bakın yarın. Dış politika tamamen iflas etmiş ve bununla gündemi değiştirip Türkiye'yi baskı altına almak isteyen bir iktidar var. Hayır, direneceğiz hep beraber. Yeni anayasada istiyorsa, bu ülkedeki sıkıntıların çözümünü insanlar istiyorsa, işte bahar geliyor. Baharda koy sandığı. Türkiye'deki bu pislikleri, bu rezaletleri bir sandık temizler. O yüzden baharda erken seçim yapın. Kim kazanıyorsa anayasayı o yapsın. Çoktan bu sınırı aştı Türkiye yaşananlardan sonra. seksen altı milyona sesleniyoruz. seksen altı milyon mutalebini her yerde yenilesin. Biz en önde bir Katar, en önde bir militan olarak seçim için meydanlarda olacağız. Türkiye artık bu durumu, bu rezaletleri kaldıramıyor. Teşekkür ediyorum. Soru varsa?
Bir eylem planınız var mı? Bu önümüzdeki süreçte mecliste, dışarıda, meclis dışında.
Zaten Esenyurt'taki olayları gördünüz. Esenyurt'taki e, il başkanımız, ilçe başkanımız, dört milletvekili, grup başkan vekili orada, orada olmaya devam edeceğiz. Yarın başka vekillerimiz, daha sonra başka vekillerimiz demokrasi nöbeti tutmaya devam edecek. Mecliste olanları yarın görürsünüz. Ama pek iyi şeyler olmayacak onlar için.
Bütün bunları neye bağlıyorsunuz? Yani anayasa dediniz filan ama hani bütün bu yapılanları on beş gün içerisinde Bu e, süreci ve bu bundan sonra yaşanabilecek olanları neye bağlıyorsunuz? Yani senaryo ne sizin için?
Bakın efendim, birden fazla sebebi var. Bir akıl diyor ki Türkiye'de barış gelsin, çözüm süreci gelsin. Ve o akıl çıkıyor, bazı akıl dışı açıklamalar yapıyor. on gün sonra ne oluyor? Tam tersi kayyum atamalar, tutuklamalar başlıyor. Avukatlar, televizyonun yayın işleri müdürleri gözaltında, ev hapsinde bugün. Bakın daha dün yaşadık bunu. Neden? Neden bunlar oluyor? Çünkü meclis zemininde olan bir çözüm süreci yok. Şeffaf bir çözüm süreci yok. Toplumsal uzlaşıyla alakalı hiçbir şey yok. Ve yasal, yasal bir zemin yok. Kimlerle pazarlık yaptınız? Kimlerle o pazarlık bozuldu? Bu Türkiye'deki halkın iradesi, sandık, belediye başkanları, demokrasi hiç kimseyle pazarlık konusu yapılamaz. Türkiye'de her sorunun çözümü yeri Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Onun dışında yapılan her görüşme bir suçtur. Çünkü şeffaf değildir. Yasal, anayasal zemin dışında yapılan her görüşme bir suçtur. Çünkü anayasa tanımamazlık bir suçtur. O yüzden bir pazarlık demek ki yapılmış ama kimlerle nerede hiç kimse bilmiyor. Burada da bu güzel ya da tartışılan cümleler, barış çok güzel bir sözcük. Evet, çözüm. Tamamen bu pazarlığa konu yapılmış. Bilmiyoruz. AK Parti Grup Başkan Vekilleri bilmiyor bu on beş günlük gelişmeleri. Grup başkanı bilmiyor. Hiç kimse bilmiyor. Ama devletleşmişiz, gizli kalmaz. Bir gün her şey ortaya çıkar.
Efendim, e, Ah- Ahmet Türk de e, sabah saatlerinde yaptığı açıklamada işte siz pazarlık dediniz. E, o da işte görüşmelerden bahsetti. Demek ki görüşmelerden bir sonuç alamadılar ki kayyum atadılar.
Kimle? Nasıl? Nedir? Hiç kimse bir şey bilmiyor. Bir sabah geliyor Devlet Bey, <laughs> Öcalan meclise diyor. Sekiz gün sonra Cumhurbaşkanı arkasındayım diyor. Sonra bir hafta sonra kayyum yağmuru. Bunu bana anlatabilecek birisi varsa hiç sıkıntı yok. Demek ki bir görüşme var. Bir yerlerde birileriyle bu meclis bilmiyor. Anayasayla ilgili hiçbir şey yok. Toplumla paylaşılan hiçbir şey yok. Şeffaflık yok. Bir hukuk devletinde bu olmaz. Çıkıp bu yaşananları anlatsınlar. Çünkü maalesef ki bu ülkeyi yönetenler akıllarını yitirmişler. Devlet mantığını yitirmişler. Gelenekleri yitirmişler. Hukuku unutmuşlar. O yüzden seçim lazım. Seçim, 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 seçim.
Bugün Süreçte bir açıklaması vardı.
Kimin?
M H P'nin, yani M H P kanadından gelen farklı açıklamalar vardı. İşte uzatılan el eğer kabul görmezse o el yumruğa dönüşür diye. Bu manidar mı peki?
Kimi uzattı elini? Kimi uzattı? Onların elini kime uzattığı belli değil arkadaşlar. Devlet Bey'in de bir gün organize suç örgütüne elini uzatır. Bir gün Öcalan'a elini uzatır. Bir gün Sinan Ateş'in katillerine elini uzatır. Bir gün Sisi'ye uzatır, Sisi'ye çeker Cumhurbaşkanı. Bunların elini kime uzattığı belli değil. O yüzden bu el işine bakmayın. Onların eline bakarsak pusulamız şaşırır, başımız döner.
Efendim malumunuz Ankara'da da bir altmış dokuz milyonluk konser tartışması devam ediyor. Konuyla ilgili e, Sayın Mansur Yavaş bir inceleme başlatıldığını açıkladı. E, Sayın Özgür Özel de bizim bilgimiz dışında bu konser organize edilmiş diyerek bir tepkisini dile getirdi. Bu altmış dokuz milyon lira olduğu iddia edilen Ebru Gündeş konseriyle alakalı C H P'de yaşanan bu huzursuzluk mu diyelim?
Huzursuzluk yok.
Neler söylemek
Hayır, hayır, hayır. Sayın Başkan, e, ben bununla ilgili bir soruşturma başlatıyorum dedi. Zaten sorunuzun içerisinde cevap var. E, bu soruşturmayı başlatması e, kıymetli. E, o yüzden ben burada bir sorun görmüyorum. Ama böyle bir şey varsa uzun süredir görmediğimiz e, bir olay. Bir belediye başkanı o soruşturmayı başlatıyorsa Türkiye hukuka doğru gidiyor demektir.
Peki efendim, hani, e, zaten belediye bünyesinde organize edilen bir konser, Sayın Mansur Yavaş'ın bu konuyla ilgili bir bilgisi yok muydu ki bu noktadan soruşturma açıldı?
Biliyorsunuz ki biliyorsunuz ki büyük şehirlerde daire başkanlıkları var. Yani her birimin daire başkanlıkları bütçesi farklı. Bununla ilgili bir açıklama yapacaktır. Konser, etkinliklerin hepsi mi, nedir? Ee, gerçekten bunu ben de bilmiyorum. Bununla ilgili soruşturma yaptıktan sonra da kamuoyunu e, tatmin edecektir. Biz e, bu halkın bir lirasını bile e, ülkedeki seksen altı milyonun bir kuruşunun bile peşindeyiz. Hakkını kimseye yedirmeyiz. Sayın Mansur Yavaş da yedirmez. O yüzden zaten bu soruşturmayı başlattı. Bir toplantıya gittiğimde var mı önemli bir şey?
Yok, sohbet edelim diye.
Tamam, bir ayarlayayım, tamam.